Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir alımdan bahsedeceğiz. Bugünkü resmi gazetede ilan edilmiş oldu. İzmir Bakırçay Üniversitesi. Uygunsanız muhakkak değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamaların en iyi şekilde haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Başvurusu bugün itibariyle başladı. 26 Nisan tarihinde sona erecektir. Başvuru sayfası linkini ve detayları da yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayacaksınız arkadaşlarım. Başvurular kariyer kapısı üzerinden online şekilde yapılmış oluyor. Herhangi bir yazılı veya sözlü sınav yoktur. Doğrudan puan üstüne göre atanmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Hangi dalda atama olacaktır? Büro memuru, destek personeli kadın erkek ataması, bahçıvan, kadın erkek alımları ve gassal erkek alımı mevcuttur. Gassal ve destek personeli alımlarında bahçıvanlık kısımlarında 60 puan isteniyor. Diğer büro personeli ve temizlik görevlisi alımlarında ise en az 70 puan istemiş olduğunu vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Kimler buraya başvurusunu yapabilir? Büro memurluğuna işletme mezunları, iktisat, maliye, kamu yönetimi mezunları en az 70 puanla başvurusunu yapabilir. Destek personel atamasındaki kadın erkek alımlarında temizlik görevlisine çalıştırılmak üzere yine en az 70 puanla başvuru hakkına sahiptir. Bahçıvan alımına ise yine lise mezunu başvurabilir. Fakat bahçıvanlık konusunda bir yıllık bir deneyim istemiş olduğunu unutmayınız. En az 60 puanla başvurunuzu yapabilirsiniz. Kadın erkek alımı ayrı ayrı. Gassal atamasında ise MEB onaylı yine gassallık belgesine sahip olmanız lazım. En az 60 puanla başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlarım. Umarım karşınıza çok daha güzel atamalar karşımıza çıkmaya devam eder diye umut ediyorum. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bütün atama sürecinden haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Buradaki maaş durumu memur maaşıdır. Hepsinde de memur maaşıdır. Tayin isteme durumu 4. yılınızdan sonra belki olabilir. Hani üniversitelerde çakılı kadro durumu şu an konuşuluyor. Henüz netlik yok ama bence yüksek ihtimalle üniversite alımlarında da önümüzdeki süreçte tayin isteme durumu olabilir arkadaşlar. O yüzden uygunsanız her bir alımı tek tek değerlendirmeye gayret gösterin. Tekrar her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.